Herkese merhabalar arkadaşlar. on dört Kasım iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. S P K bültenini bekliyoruz bir yandan. Kaç haftadır, yani yaklaşık bir aydır S P K bülteni paylaşılmıyordu. Çünkü, e, oradaki görevlere bir atama bekleniyordu. Bu hafta içi atamalar yapıldı. Belki bugün, e, bir bülten paylaşılır. Çünkü, e, muhtemelen bekleyen, onay bekleyen fonlar, e, tahvil yatırımları, e, belki halka arzlar, bunlar onay bekliyordu. E, bunun için şu an yayın yapıyorum. Belki bu saatlerde bile paylaşılmış olabilir. E, bugün hem onu bekliyoruz. Bugünkü yayınımızın da amacı son bir haftadır, hatta yedi iş günü diyelim, beş Kasım'dan bugüne kadar artışta olan bir BIST yüz endeksimiz var. Bazı günler yarım puan, bazı günler iki buçuk puan, iki puan gibi, e, artış gösteren BIST yüz endeksimiz var. Ona da kısaca şöyle bakarsak, e, BIST yüz endeksi ile beraber hangi, e, yatırım fonları, özellikle hisse senedi fonları artışa geçmiş, endekse paralel olarak artış göstermiş veya endeksten yüksekte bir artış sağlamış fonlar var. Bunlara bakalım istedim. Çünkü son zamanlarda böyle endeksin yükselişini gören çoğu yatırımcı, e, hemen bir fon seçimi yapmak istiyor. Hangi fonu alsak diye sorular geliyor. Bu taraftan da en azından belki endekse paralel olan bu fonları incelerseniz, e, alım yapmanıza belki bir olanak sağlar, size bir kolaylık sağlar diye düşündüm. Burada en azından evet, endeksimiz bu kadar arttı. E, aynı zamanda hangi fonlar arttı, hangi fonlar artmadıya da bakacağız. Çünkü endeks artıyorken bu fonlar, hisse senedi yoğun fon, bazı fonların artmıyor olması orada bir sıkıntı olduğunu gösterir fon yönetimi açısından. Biz şimdi hemen hızlıca endeksimiz artışa başladı beş Kasım'dan bu yana yüzde kaç getiri sağladı bir ona bakalım önce. TradingView kullanan arkadaşların çoğu bunu bilecektir. Bir artış fiyat aralığı ölçen, e, bir araç var burada. Bakın beş Kasım'da endeksimiz sıfır virgül elli iki negatif kapattı. Şu değerleri yukarıda görebilirsiniz. Bilmeyenler için tekrar edeyim. A açılış, Y o gün gördüğü en yüksek değer, D o gün gördüğü en düşük değer, K harfi de kapanış, o günkü kapanışı gösterir. Şuradaki yüzde işareti de, yani yüzde yer alan kısımsa o gün yüzde kaçla arttığını veya azaldığını gösterir. Bakın beş Kasım'da sıfır virgül elli iki puan bir düşüşle kapatmış. Ee, bugünse bugüne baktığımızda yüzde bir virgül yirmi dokuz gibi bir artışla kapatmış. Zaten beş Kasım'dan bu yana endeks arttığını söyledik. Şöyle bir Yukarı doğru fiyat aralığı ölçen çizgiyi çektiğinizde yaklaşık oranı yüzde kaç arttığını buradan görebilirsiniz. E, ama kişi der ki ben bunu birebir tutturmak istiyorum. Yani tam olarak ne kadar arttığını görmek istiyorum dediğinde de bu çizmiş olduğunuz, şurada bende mavi renk, bunu siz buradan ayarlarından da değiştirebilirsiniz. Kırmızı, yeşil, mor ne isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Bu mavi araca iki kere tıkladığınızda bakın fiyat aralığı içerisinde işte metin, stil, hangi renk olmasını istiyorsanız koordinatlar çıkar. Bu koordinatları birebir girdiğinizde size yüzde kaç artış veya azalış olduğunu size hemen verecektir. Peki beş Kasım'da endeksimiz ne ile kapatmış? sekiz bin altı yüz on sekiz nokta elli yedi puanla kapatmış. Hemen bunu ilk koordinata yazıyoruz. Bugün kaçla kapattık? dokuz bin dört yüz yirmi nokta kırk iki ile kapattık. dokuz bin dört yüz yirmi nokta kırk ikiyi de buraya yazdığımızda bize aradaki farkı ölçüp yüzde olarak verecek. Bakın gördüğünüz gibi yüzde dokuz virgül otuz bir yükseliş göreceksiniz. Daha önce ben e, attığım tweetlerde de paylaşmıştım. Daha önce şöyle bir hareketin olduğunu ve ona benzer bir hareketin de son zamanlarda burada olabileceğini bu yuvarlak içinde çizip paylaşmıştım sizinle. Burada da henüz bu yolu, yani şuradaki bir gap boşluğu var. Muhtemelen bunu alacaktır diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Yani illa artacak, illa azalacak gibi keskin bir yorum yapamam. Ama bu çubuğu en azından şuraya kadar yarılamış olduk. Biraz daha üstüne çıkmış olduk şu süreçten. Şu ana kadar beş Kasım'dan bugüne kadar yapmış olduğumuz BIST yüzün yapmış olduğu artış yüzde dokuz virgül otuz. Peki biz bunu fonlarda nasıl bakacağız? Hemen tefas sitesine gidiyoruz. Burada hangi fonların e, yüksek getiri sağladığını, hangi fonların düşük getiri sağladığını görebiliriz. Tefas'ın fon karşılaştırma sekmesine geldiğinizde burada bütün fonların yer aldığını göreceksiniz. Bize genellikle hisse senedi yoğun fonlar lazım. Çünkü burada hem serbest fonlar, hem yabancı fonlar, hem fon sepeti fonları, kıymetli madenler fonları gibi fonlar, bütün fonlar yer alıyor. Biz bunu rahatça eleyebiliriz bu ekrandan. Şimdi biz beş Kasım'ı da dahil ederek beş Kasım'dan on dört Kasım'a kadar geçen sürede hangi fon ne kadar kazandırdı veya kaybettirdi görebiliriz. Bakın ilk açtığım ekrandan bile A O Y fon, fonunun yüzde on üç bir e, zarar yazdığını görebilirsiniz. Getiri alanına tıkladığınızda önce eksiden başlayarak aşağıya doğru sıralar bunu. Bakın T H T fonu yüzde yirmi beş gibi bir zarar yazmış. A O Y ikinci sırada yüzde on üç gibi. Bunu bir daha bastığınızda I V Y fonunun da yüzde on dokuz getiri sağladığını, D K R fonunun yüzde on sekiz gibi. Burada tabi serbest fonlar, değişken fonlar gibi bir sürü fonu göreceksiniz. Derseniz ki ben ya yabancı fonla ya da serbest fon zaten alamıyorum, nitelikli yatırımcı değilim derseniz de burada bir eleme yapabilirsiniz. Fon ünvan tipini şurada görülen bunu hisse senedi yoğun fonu seçebilirsiniz. Bu hisse senedi yoğun fonu seçtiğinizde bunun içine serbest fonlar da gelecektir. Serbest fonların da birçoğu aslında hisse senedi yoğun fon olarak yer alır. Bu serbest fondan da buradan kurtulmak istiyorsanız şemsiye fon türünü hisse senedi şemsiye fonu olarak seçmeniz gerekiyor. Bakın sadece hisse senedi fonları kaldı burada. Diğer sayfalara da gittiğinizde artık serbest fonları da görmeyeceksiniz. Burada hisse senedi yoğun fonları görebilirsiniz. Ayrıca bu hisse senedi yoğun fon yazan, yani parantez içinde bu fonlardan alırsanız herhangi bir stopaj ödemesi de yapmamış olacaksınız. Ee, burada şimdi sıralamaya baktığımızda en yüksek getiriyi sağlayan fona baktığımızda bakın yüzde on üç virgül seksen iki ile Y Z H fonu, yüzde on üç virgül altmış üç ile T A U fonu, yüzde on üç virgül otuz sekiz ile de A D P fonunu göreceksiniz. Buradaki tek kısıt bu üç fonun banka endeksi fonu olması. Yani buradan neyi anlıyoruz? Aslında bankacılık endeksi çok iyi gitmiş. yüzde on üç gibi bir getiri sağlamış ayın beşinden bugüne kadar. Ha derseniz ki ya ben sadece tematik fon istemiyorum tek bir noktaya, yani sadece bankaya odaklansın istemiyorum. Ee, her şeyi dahil eden bir fon olsun istiyorum derseniz de bu üç fona bakmayacaksınız. Bunlar çünkü sadece bankacılık endeksi içerisinde banka hisseleri taşıyan fonlardır. yüzde on üç gibi iyi bir getiri sağlamış bankacılık tarafı. Peki dördüncü sıraya baktığımızda yüzde on üç virgül üç ile P P B fonu var. Bu ilginç bir istatistik hepimiz için. Çünkü hemen hemen bankalar kadar bir getiri sağlayan bir sıradan bir hisse senedi yoğun bir fon var. P P B fonu var. Hemen bunu E C iki fonu takip ediyor yüzde on virgül seksen bir ile, N H Y fonu yüzde on virgül altı ile, Y H S, D A H, R P I diye böyle aşağıya inebilirsiniz. Biz BIST'in yüzde dokuz virgül otuz arttığını söylemiştik. Şuraya kadar olan kısım, yani V A Y fonuna kadar olan kısım BIST endeksinin üzerinde getiri sağlayan fonları kapsıyor. Yani şu kısım e, BIST yüz endeksinden daha fazla getiri sağlamış. Hemen hemen yakın olarak baktığımızda G T M fonu var. H G M, T K F, Z H H diye yüzde sekiz virgül doksanlara kadar düşen, böyle aşağıya doğru sıralanan fonları göreceksiniz. Peki getiride en sonda kalan fonlar neler diye baktığımızda I M L fonu var.
Bunun değeri herhalde e, her gün paylaşılmıyor ya da hiç fon henüz açılmadı. Tam takip etmedim, bilmiyorum. Ha, açılmış fon on bir on birde. Bugün bir paylaşım yapılmamış sanki. bir sıfır birden kapatmış ama getirisini buraya göndermemiş. E, ya da sıfır olarak hesaplanıyor. Birden açtığı için, e, bir liradan açıldığı için fon. E, onu geçelim. B I H fonu var. yüzde bir virgül kırk üç. T T E fonu var. Teknoloji, evet, birçoğunun, birçok yatırımcının biraz kanayan yarası. Çünkü teknoloji fonları sene başında çok iyi, çok çok iyi getiriler sağladı ama sene sonuna kadar bayağı da bir zarar yazdığını takip ediyoruz. T T E fonu var. BIST otuz dışı şirketler var. yüzde bir doksan bir. Yine teknoloji geliyor ardı arkasına. D H J ve I C Z, Y H Z fonları. Bunlar da yüzde iki, yüzde üç civarında, e, endeksin çok çok gerisinde kalmış olan fonlar ki para piyasası fonlarından bile geride kalmış görünüyor bu fonlar. Halka arz endeksini taşıyan bir H R Z fonu var. E, yüzde üç virgül on sekizle. B T Z var, Y H K var, E N J var. Enerji şirketlerini kapsayan bir fon bu da. E, bu sayfada son beş Kasım'dan bugüne kadar, e, yüzde dört virgül yetmiş iki. Tabii az önce para piyasası fonuyla kıyasladım ama para piyasasının fonunun getirileri aylıkta yüzde dört gibi oluyor ama, e, haftalık olarak bakarsanız, örneğin bir hafta, e, bakarsanız hemen hemen yüzde bir, yüzde bir buçuk, bir buçuğa yakın getiriler. Şu ilk baştaki birkaç fon bile geride kalmış diyebiliriz böyle bir altı yedi günlük süreçte. Yani bu sayfada aslında endeksin biraz fazla gerisinde kalan fonların olduğu bir sayfa. Şimdi tekrar en başa dönmek istersem, çünkü burada şu dikkatimi çekti. P P B fonunun, e, nasıl bankalarla aynı, hemen hemen aynı getiriyi sağladığına bir kısaca bakalım istiyorum. Burada tabii ilk bakışta düşüncemiz şu. Fonun içerisinde muhtemelen yüksek ağırlıkta bankalar yer alıyor. Ama bunu da teyit etmenin bir yolu, e, ben FundFi sitesini kullanıyorum. Buraya girdiğinizde şöyle ücretsiz giriş yap dediğinizde, e, bakın sağ üstte fon veya kullanıcı arayın diyor. P P B fonunun içine geliyorum. Buradan özet yer alıyor. Fonun bir haftalık, bakın yüzde bir on birin üzerinde bir getirisi var bir haftada.
E, portföy detayı dediğinizde bakın güncel portföyün içeriği burada yer alır. Ağırlığı artanlar ve ağırlığı azalanlar şeklinde. Hemen güncel portföye bakıyorum. Gördüğünüz gibi yüzde dokuz otuz sekiz Akbank, Vakıfbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi ilk dört ağırlıktaki hisselerin e, banka olduğunu görüyorsunuz. Burada biraz daha aşağıya indiğinizde bakın sektörel olarak ayrımını da görebilirsiniz. Bankaları yüzde kırk beş nokta seksen, yani fonun neredeyse yarısı e, bankalardan oluştuğu için biz burada P P B fonunun banka fonları kadar hemen hemen getiri sağladığını görebiliriz. Burada fon neyi iyi yapmış dersek ağırlığı artanlar bu ay Garanti Bankası ve Aselsan'ın ağırlığını biraz fazla oranda arttırmışlar. Neyi düşürmüşler diye baktığımızda da İş Bankası'nı biraz düşürmüşler ve Petkim, Enka gibi e, bu Philip Portföy'ün para piyasası fonunu da eklemişler buraya. Onu da biraz azaltmışlar. E, burası zaten yüzde birin altında azalışlar. Yani ağırlık olarak İş Bankası, Petkim ve Enka'yı düşürmüşler. Bunun yerine Garanti ve Aselsan'ı aldıkları için ve bu iki şirket de son bir haftada gayet güzel getiriler sağladığı için hemen fonun içeriğine yansımış olduğunu görebilirsiniz. Peki e, mesela T T E, bunlar teknoloji, B D S fonuna bakmak istersek BIST otuz dışı şirketler fonu. Buraya yine gelip B D S fonunu yazdığınızda yine fonun içeriğine buradan ulaşabilirsiniz. Bakın bu fonun içeriği de biraz daha farklı hisse senetleri, Tezol, Almat, İsfaş gibi e, bin bini almışlar. Bu yeni son arıza, halka arz olan şirketlerden biri. Artemis, gübre fabrikaları. E, bu şirketleri de hani siz araştırıp artık karar verebilirsiniz. Değişimlere baktığımızda Etiler Gıda'yı buradan azaltmışlar. Gübre fabrikalarını azaltmışlar ama Altın Yağ Madencilik Şirketi'ni burada ağırlık arttırmışlar. Tav Havalimanları'nı arttırmışlar. Bin binin muhtemelen halka arzına katıldı bu fon yönetimi. Burada da tabi BIST otuz dışında olan şirketleri görebilirsiniz. Ee, yani BIST otuz dışı diyoruz. Mesela I V F var. Burada İstanbul Portföy'ün katılım hisse senedi fonu. Bunun içinde e, ne var diye baktığımızda tabii katılım e, endeksi fonu olduğu için biraz daha hisse seçimi sınırlı kalan e, fon türü oluyor bu da. E, burada da hisse senetlerinin biraz daha belli başlı hisselerden oluştuğunu takip edebilirsiniz. Yani özetle merak ettiğiniz fonu e, gelip mesela çok bilindik bir fon, M A K fonu neden geride kaldı? Uzun süredir M A K fonu zaten hemen hemen hep aynı hisseleri taşıdığını biliyoruz. Takip edenler çok iyi biliyorlar bunu. Bakın Tekfen var, logo var. Tekfen bayağı fazla ağırlıkta. Tab Gıda var, Karel, Dohol, gibi bu şirketlerin sektör dağılımına da baktığınızda inşaat ve mühendisliğin yüzde on sekize yakın bir ağırlıkta oluyor. Özel amaçlı perakende yüzde ona yakın bir ağırlıkta. Geçtiğimiz ayda da çok büyük bir oynama yok. Tekfen ve Coca-Cola biraz ağırlık arttırılmış. Ee, Doğan Holding, Türk Telekom, Petkim gibi şirketlerde çok az bir şekilde azaltılmış. Demek ki burada ağırlığı yüksek olan şirketlerin bu beş Kasım'dan beri getirileri e, çok böyle fazla bir getirisi, ol, getirisi olmadığı için fona da çok bir etkisi olmamış açıkçası. E, sizler de bu şekilde belli bir gün aralığı belirleyip bunu BIST yüz endeksiyle kıyaslayıp oradan hangi fonların iyi getiri sağlayabileceğini, hangi fonların geride kalabileceğini bu şekilde görmüş olursunuz. Bu site yardımıyla, FundFi sitesi yardımıyla e, buradan fonun hisse içeriklerine de ulaşabilirsiniz. Böylece bu bilgiyi de paylaşmış olayım. Birçok arkadaşımız bunları biliyor artık. Uzun süredir bu şekilde paylaşıyoruz ama yeni yeni yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Yeni fonları yeni tanıyan arkadaşlarımız oluyor. Sürekli sorular alıyorum. Hepsine de dönmeye çalışıyorum. Bu şekilde bu videoyu da izleyerek belki kendinizi bu anlamda geliştirebilir. Kendi fon seçimlerinize de bu şekilde karar vermiş olursunuz. Herkese selamlar. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.